Evet. Etkinlik 3. Yukarıdaki günlük hayatta gerçekleşen bazı olaylar maddeler halinde verilmiştir. Bu olaylardan yola çıkarak tabloyu işaretleyiniz. Acıkma, susama. Şimdi nereyle alakalı arkadaşlar? Beyinle alakalı çarpıyı koyduk. Hapşırma, öksürme omurilik soğanıydı. Hemen B'yi buraya çarpıyı koyduk. Limon görünce ağzın sulanması refleksti. Doğuşta sonradan kazanan refleksti. Omuriliğin kontrolünde çarpıyı koyduk. Yutma ve çiğneme omurilik soğanının kontrolünde. Midenin, ama bir hata yaptık. A, D, G, I diye gidiyor. Hepsini sildim. Tek aşağı yapalım. A burada. Midenin sindirim yapması omurilik soğanı. Doğru gidiyormuş aslında. Göz bebeğinin ışık etkisiyle büyümesi omurilik refleks çünkü. Hapşırma, öksürme omurilik soğanı. Şurası. Uyuma, uyanma beyin kontrolünde. Bir bilgiyi öğrenme, beyin öğrenme olayları beyinde. Limon görünce ağzın sulanması omurilik arkadaşlar. Omurilik üçüncü. Evet. İp üstünde dengeyi sağlama beyincikle alakalı. Beyincik dengeyi sağlar. Şurası H. Yeni doğan bebeğin emme hareketi refleks omurilik. Şurası. Yutma, çiğneme omurilik soğanı. Örgü örme omurilik öğrenilmiş bir hareket. Hayal kurma beyin. Sevgili arkadaşlar. Böyle bir resim. Etkinlik 4. Evet. Terzinin rahatlıkla örgü örmesi, terzi doğuştan örmediği için sonradan kazanılan refleks. Yüksek sesli, şiddetli sesten irkilmek doğuştan gelen bir şey. Limon görünce ağzın sulanması sonradan. Yeni doğan bebeğin emme hareketi doğuştan. Diz kapağına vurulunca bacağın öne doğru hareketlenmesi doğuştan. İğne batan elini hızlıca çekmek acıya karşı bir hareket doğuştan. Göz bebeğin ışıkla büyüyüp küçülmesi doğuştan. Bisiklet sürmek doğuştan olamaz, sonradan kazanılan bir reflekstir sevgili arkadaşlar. Evet, çevresel sinir sistemine geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Kırmızıyla gösterilen bölgeler merkezi sinir sistemi, maviyle gösterilenler çevresel sinir sistemi. Tüm vücudumuzu saran bir sinir ağı var. Vücudu bir ağ gibi saran sinir hücreleri tamamı çevresel sinir sistemini meydana getirir. Burada sinir hücreleri vücudun tamamına dağılmıştır ve bir bilgiyi taşırlar sevgili arkadaşlar. Beyinden de ya da omurilikten tepki oluşur.
Vücudumuz içinde veya çevremizde meydana gelen ve vücudumuzda belli bir tepkiye sebep olan fiziksel, kimyasal, biyolojik etkilere uyarı denir. Bir uyarının sinir hücrelerine meydana getirdiği değişikliğe uyartı veya uyartı mesajı denir. Uyartıların merkezi sinir sistemine ulaşmasıyla tepki adı verilir. Hemen burada bir örnek var. 1. Tencere yanıyor. Sıcak. Gittik yanlışlıkla temas ettik. Hemen oradaki duyu nöronları, hani sinir hücreleri, duyu sinir hücreleri elimizin parmak ucumuzda, yani vücudumuzun derimizin tamamı neredeyse sıcaklığı algılayan yapılar var. Hemen anında sinyal hop, ilk önce sinyal ulaştı. 2. Uyarı oluştu. Uyarı sinir hücreleri aracılığıyla uyartı mesajı şeklinde geldi ve sinir sistemine iletildi. Arkadaşlar, uyartı mesajı merkezi sinir sisteminin ilgili yapısına değerlendirilip gerekli cevap oluştu ve oluşturulan cevap sinir hücreleri gerekli yapıya iletilir ve tepki gösterilir. Eğer tencereye dokunduk, uyarı gitti, geldi. Bunun çok hızlı olması lazım ki elini hemen çekesin. Eğer bu çok yavaş işleyen bir süreç olursa arkadaşlar bu elin yanar. Sen anında bir saniye içerisinde elini değip çektiğini biliyorsun. Burası omurilik. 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 Şimdi omurilik aslında beyne sinyaller gitmeden o sinyalleri filtreler. Yani her sinyali beyne göndermez. Bu sinyalde olduğu gibi. Eğer bunu beyne gönderseydi beyin biraz geç tepki verirdi buna. Geç tepki verdiğinden dolayı acaba elim çeksem mi, çekmesem mi? Bu tencere o kadar sıcak değil. Acaba 30 derece mi, 40 derece mi? Yani beyin tüm bunların hepsini düşünüp ondan sonra cevap verir. Onun için omurilik hızlıca hemen elini sıcak geldi, hemen çek elini. Yoksa eliniz yanabilirdi. Beyni işe bırakmaz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, önce uyarıyı alacağız. Uyarıyı alıp bunu merkezi sinir sistemine ileteceğiz. Merkezde bize bir tepki verecek. Elini çek. Devam et. Elini kaldır. Bacağını kaldır gibi cevaplar verecek. Hemen bir örnek var. Ses dalgası geldi. Uyarı alındı. Uyartı taşındı. Değerlendirildi. Tepki oluştu. Şimdi bir numaralı yapı duyu organlarından bulunan duyu hücreleridir. Doğru. Kulağımızdaki yer alan duyu hücreleridir. Sesi hassas. 2 numaralı yapı kas ve organdır. Hayır. Arkadaşlar onlar sinir hücreleri taşır. 3 nolu yapı omurilik soğanıdır. Hayır. Beyin, omurilik ya da beyindir. 4 nolu yapı çevresel sinir sistemine ait sinir hücreleridir. Doğru. 5 nolu yapı da merkezi sinir sistemidir. Yanlış arkadaşlar. Uyarıyı değerlendiren beyin. Ses geliyor çünkü. Beyin.
Uyarıyı alan kulak. Sesi nerede seçilir? Kulakta seçeceğiz. Kulak. Tepki, ya işte ellerinle kulaklarını kapat. Yani tepkiyi ellere gönderiyorum. El. Yazmıyor. Ellere gönderiyorum arkadaşlar. Etkinlik 6. Evet, iğne batmasıyla irkiliyor. Acaba ne oldu burada? İğnenin ele battı, uyarı geldi. Bunu duyu hücreleri. Eldeki basınca karşı hassas duyu hücreleri tepkiyi aldı. Uyarıyı aldı. Sinir hücreleri uyartıyı aldı. Merkeze götürdü. Omurilik tepkiyi verdi. Elini çek. Mesajda sinir hücreleriyle cevap gitti ve elimizi çektik. 6C sınıfı öğrencileri nöroloji hastalıkları uzmanı Defne Hanım ile birlikte röportaj yapıyor. Bu röportajda sorulan bazı sorular aşağıda verilmiştir. Beynimizin bilmediğimiz görevleri olabilir mi? Kalıcı reflekslerimiz, arkadaşlar beynin hala araştırmalar yapılıyor. Bilmediğimiz görevleri, ya beynin gizemli olan kısımları var. Yani öğrenmenin tam olarak nasıl olduğunu çoğunu biliyoruz ama yeni bilgiler ışığında gelişimler tabii sağlanıyor. Kalıcı reflekslerimiz zamanla değişim gösterebilir mi arkadaşlar? Tabii ki zamanla işte emme refleksi, doğuştan gelen emme refleksi zamanla kaybolabilir sevgili arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Evet, herkes de aynı mıdır? Farklılık gösterebilir. Yaşa bağlı olarak farklılık gösterebilir. Hastalıklara bağlı olarak. Alzheimer mesela o boşlukları yok edebilen bir hastalık. Evet, felç geçirmek nedir? Nasıl tedavi edilir? Felç geçirmek vücudumun bir bölümündeki sinirsel iletimin olmaması demek. Felç geçirirseniz sinirsel yapılar eğer kendini tamir edebilirse çeşitli yöntemlerle tekrar eski haline gelebilirsiniz. Ama felç o şekilde kalabiliriz. Evet. Mide ve burada mini sınav var. Karaciğerin çalışmasını kontrol eden görevli organımıza omurilik soğanı, sinir sistemimizi saran milyarlarca hücreye nöron, reflekslerimizi kontrol merkezi omurilik, tüm organlarımızı yönetmekle görevli organımız beyin, ışık, ses ve koku gibi çevresel değişimle vücutta oluşturduğu etkiye uyarı denir. Öğrenme, acıkma, hapşırma gibi yüksek sesten irkilme gibi olayların tamamı beyin kontrolündedir. Yanlış. Reflekslerin tamamı öğrenerek kazanılır. Yanlış. Vücudun hareket ve denge merkezi beyindir. Yanlış. Omurilik soğana zarar gören bir kişi hayatta kalamaz. Doğru. Merkezi sinir sistemi beyin ve omurilikten oluşur. Beynin beyincik ve omurilik soğanı olmak üzere iki kısmı vardır sevgili arkadaşlar. Evet, iç salgı bezleri de kalır.